Bugünkü rehber sorumuzda büyük moleküllerin taşınmasını nasıl yorumlayacağız? Ezberlemeden bunun mantığını nasıl kavrayabiliriz? Size bunu anlatacağım. Tabii ki kitabımdan seçtiğim bir soru üzerinden anlatacağım yine bunu. Soru bize demiş ki bakın, endositoz ve egzositoz olayları için hangileri ortaktır demiş. Endo ne demekti gençler? Endo iç demektir. Egzo ise dış demektir. Bunu hatta kimyadaki tepkimelerden de biliyoruz. Endergonik, egzergonik tepkimelerden. Unutmayın, endo içeriye, hücre içerisine madde almak, egzo ise hücre dışına madde atmak demek. Hücre zarının yüzey alanının artması. Şimdi hücre zarının yüzey alanını nasıl yorumlayacağız? Mantığını anlatıyorum. Ezberlemek yok. Endo neydi? Endo üzerinden anlatayım. Endositozdan içeri büyük bir madde alacağım. Şimdi hücre zarınız bu. Hücrenin içerisine büyük bir madde alacaksınız. Doğal olarak hücre zarını han kapısı açar gibi açamazsınız. Sitoplazma dışarı dağılırsa hücre ölür çünkü. Bunun olmamasını istediğimiz için ne yapıyoruz? Hücre zarı içeri doğru kıvrım oluşturuyor. Yani aslında koful oluşumunu başlatıyor ve doğal olarak bu hücre zarı aslında bir miktar kendini feda ediyor hücre içerisinde bir şey alırken. Yani hücre zarı aslında ne yapmış oldu? Yüzey alanından feda ettiği için azalmış oldu. Egzositozda ise tam tersi. İçerideki yapı koful gelip hücre zarı arasında birleşeceği için yüzey alanı ne yapar? Artar. O yüzden birinci öncül sadece egzositoz içindir, ortak değildir diyoruz. Endoda tam tersi azalması gerekiyor. İkiye bakıyorum, madde geçiş sırasında ATP harcanması. Molekülünüz büyük olduğu için her halükarda evet burada ATP harcayacaksınız. Çünkü moleküller kendi kinetik enerjileriyle geçebilecek büyüklükte asla değiller. O yüzden 2 ikisi içinde ortak diyoruz. İster endo ister egzoda ATP harcayacağız. Polimer maddelerin geçişinin sağlanması, yani büyük moleküller mi diyor? Evet, biz endositoz ya da egzositozda küçük yapılar taşımıyoruz. Büyük yapılar taşıyoruz, ortaktır diyoruz. Hücre içine madde geçişinin sağlanması. İçine dediği için gençler burada ne yapacağız? Endositoz diyeceğiz ama dışı için egzositoz geçerli olacak. O yüzden bu ortak değildir diyoruz ve bu yüzden de diyoruz ki endositoz ve egzositozda önemli olan yoğunluk farkı değildir. Biz yoğunluğa bakmayız, hücrenin içi mi dışı mı, yani yön bellidir diyoruz ve bu yüzden de ortak olanı sorduğu için cevabımızı 2 ve 3 Bursa olarak buluyoruz.